Merhaba çocuklar. Meslekleri öğrenmek ister misiniz? Önce öğrenelim, sonra eğlenelim. Bunlar birer sporcu, futbolcu, basketbolcu ve boksör gibi birçok çeşit sporcu vardır. Bu bir yazar. Yazarlar kendi kitaplarını ve hikayelerini yazan kişilere denir. Bu ise bir cankurtaran. Cankurtaranlar havuz ve deniz kenarlarında boğulma tehlikesi olan insanları kurtarırlar. Diş doktoru. Diş doktoru genellikle diş hastanelerinde çalışır ve bizim dişlerimizi tedavi ederler. Bu bir jokey. Hipodrom ve parkurlardaki at binicilerine jokey denir. İlizyonist, yani sihirbazlar eğlenceli sahne şovlarıyla insanları eğlendirirler. Bu bir makinist. Makinistler tramvay ve tren gibi demiryolu araçlarını süren kişilerdir. Muhasebeci. Muhasebeciler de dükkan ve şirket gibi yerlerin gelir ve gider kayıtlarını yaparlar. Bu bir kameraman. Düğün, haber veya bir olayın ses ve görüntü kaydını alan kişiye kameraman denir. Bu ise bir çevirmen. Çevirmenler yazılı olan bir kaynağı bir dilden başka bir dile çeviren kişilerdir. Bu bir müşteri temsilcisi. Genellikle büyük markalarda ürünlere telefonda teknik destek veren kişilere denir. Bu bir jandarma. Polisler gibi bizim güvenliğimizi sağlarlar. Fakat jandarmalar köy ve kasaba gibi kırsal kesimlerde çalışırlar. Bu bir kurye. Telefonla veya internetten verdiğimiz siparişleri evimize ulaştıran kişilere kurye denir. Tesisatçı. Ev ve iş yerlerimizde musluk, boru, tuvalet ve banyo gibi su tesisatı işlerini yaparlar. Bu da bir elektrikçi. Elektrikçiler binaların lamba, kablolama, aydınlatma gibi iç ve dış elektrik tesisatlarını yaparlar. Hadi şimdi güzel bir oyun oynayalım. Oyunumuzun adı Bil Bakalım. Bil bakalım yazar hangisi?
Tebrikler! Can kurtaranı bana kim gösterecek? Bravo çocuklar, aferin size. Sanırım bunu kolay bilirsiniz. Jokey hangisi? Tebrikler arkadaşlar. Şimdi ise sihirbazı gösterin bana. Yine harikasınız çocuklar. Bu biraz zor olabilir. Muhasebeci hangisi? Tebrikler! Muhteşemsiniz çocuklar. Bir dilden diğer dile çeviri yapan çevirmen hangisiydi? Yine bildiniz, aferin size. Bil bakalım, kurye hangisi? Tebrikler! Muhteşemsiniz çocuklar. Sonuncuyu soruyorum, elektrikçi hangisi? Hepsini bildiniz, tebrikler çocuklar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Abone olarak diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.